Herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Eviews ile temel ekonometri derslerine hepiniz hoş geldiniz. Eviews programına genel olarak bir ne işe yaradığından bahsedelim değerli arkadaşlar. Eviews programı hepimizin bildiği gibi Windows işletim sistemine sahip bilgisayarlara özellikle kurulabilen istatistik ve ekonometrik işlemleri gerçekleştiren bir paket programdır değerli arkadaşlar.
Ekonometri, ekonomik ilişkilere ampirik içerikler sağlamak için istatistiksel yöntemlerin ekonomik verilere uygulanmasıdır. Şimdi burada kafamızı karıştırabilecek bir şey olabilir. O da şudur tahmin ettiğimiz üzere. İlk defa ekonometri öğrenen arkadaşlarımız için acaba bu ampirik kelimesinin anlamı nedir?
Bir Eviews çalışma dosyası ilk başta nasıl oluşturulur, bununla başlayalım. Bakın, File menüsüne tıkladıktan hemen sonra burada yeni isimli bir sekme görüyoruz. New. Yanında da Work File var. Yani diyor ki yeni bir çalışma dosyası oluştur. Benim de tam olarak istediğim şu anda bu. Yeni bir çalışma dosyası oluşturmak. Buna tıklıyorum. R karenin, yani modelin açıklama gücünün ne kadar yüksek olduğunun hesaplanmasında kullanılan determinasyon katsayısı dediğimiz R kare nasıl hesaplanıyor? Birlikte bunu bir el yordamıyla da hesaplayarak buradaki noktayı, bu kavramı bitirelim ve artık Eviews programı üzerinden derslerimize devam etmeye başlayalım. En son dedik ki zaman serisi verilerinin bir takım bileşenleri vardı ve bu bileşenlerden bazıları bizim için sorun oluşturabiliyordu. Ki bunlardan mevsimsel dalgalanmaları birlikte ele aldık. Trendten bahsettik, konjonktürel dalgalanmalardan ve düzensiz hareketlerden. Öncelikle bu dersin daha iyi anlaşılabilmesi için demiştim ki sizlere, bizim bu uygulamaları gerçekleştirirken aynılarını bir de bu Excel sayfasında eğer gerçekleştirirsek neyin nereden geldiğini gayet iyi anlayabiliriz. Onun için şimdi iki tane değişkenimiz olan tüketim ve gelirin mevsimsellikten arındırılmış hallerini dilerseniz birlikte Excel ekranına da alalım. Mevsimsel hareketliliğin anlaşılabilmesi için yalnızca görsel grafiklerin yorumlanması yeterli değil. Çoklu doğrusal bağlantı sorunu bizler için büyük bir problem. Neden büyük bir problem? Şunu her zaman unutmayın. Bir şeyi hesaplanmasını ne kadar öğrenir isek, nereden geldiğini ne kadar iyi öğrenir isek bunlar arasında ilişki kurmamız da o kadar kolaylaşır. Demek ki bilgisayar şunu yapıyor. İki tane değişkenin birbirini açıklama oranına bakıyor. Buradan gelen R kareden de bir yorum yapıyor. Burada kullandığım tüm verilerin de sizlere EViews'un içerisindeki o makro datayı bile belki eksik kuran arkadaşlarımız vardır. Onları da yine sizlere temin edeceğim ki Benimle birlikte burada analizleri gerçekleştirdiğinizde siz de aynı sayısal sonuçları bulun ve içiniz rahat etsin diyebilin ki evet, ben de aynı uygulamayı yaptığımda aynı sonuçları ben de bulabiliyorum deyin diye. Kendinize çok çok iyi bakın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım dersten çok memnun kalmışsınızdır. Bir sonraki eğitimde, başka eğitimlerde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.